Merhaba arkadaşlar. Bugün Canavar Kardeşler, O Benim Trenim adlı kitabını okuyoruz. Yazan Merve Gülcemal, çizer Afra Elif. Hemen başlayalım. İşte bizim süper ikilimiz. Sevimli canavar ve minik canavar. Dünyadaki en sıkı dostlardır onlar. Her şeyi hem de her şeyi paylaşırlar. Neleri mi? Mesela yiyecekleri paylaşırlar. İçeceklerini paylaşırlar. Giysilerini paylaşırlar. Sevdiklerini paylaşırlar ve hatta oyuncaklarını. Sanırım oyuncaklarını paylaşmakta biraz zorlanıyorlar. Baksana, minik canavar abisinin elinden treni çekiyor ve şöyle diyor. O benim trenim. Bundan da adım gibi eminim. Kural böyle işte. Sıra ilk görenin ve onun ilk gören de benim. Abi kardeşine bakıyor, o da şöyle söylüyor. Hayır, o benim trenim. Bana alındı da tren daha dünyada yoktun sen. Ayrıca da abisi değil mi bu evin ben? Kimse dinlemiyor ötekini. Önce biri çıkıyor tren, sonra diğeri. Hey! Bu kez daha da kuvvetli. Ama bak, önce biri düşüyor, sonra diğeri. Peki bunca acıya değdi mi? Bak işte ağlıyor bizim ikili. Şimdi de önce biri küsüyor, sonra diğeri. Hoppala çocuklar, oldu mu şimdi? Hey, şuraya bak, o da ne? Onlar birbirinin sırtına dönmüş ağlaşıp dururken kapının altından bir fotoğraf gönderiliyor aniden. Birlikte resim yaparlarken çekilmiş bir fotoğraf bu, annelerinin gönderdiği. Sahi ne de güzeldi o gün hissettikleri. Önce biri bakıyor kardeşine, sonra diğeri. Bazen bozuşsalar da inatçı keçiler gibi yine de diğer günlerde olduğu gibi iyi hissedemez mi? Tabii ya. Çıkarıyor yayları biri, diğeri ise blokları kırıyor şöyle. İki makinesi de birbirinden sevimli, mutlulukla birlikte sürüyor treni. Sorulara geldik. Treni.
Resim çizerlerken düştükleri için oyuna geçtik. Oyunda böyle. Oyun kısmındayız. Size bir tane daha özellik göstereceğim. Bu balonlar yükseliyor. Balona dokun, patlıyor. Bunların hepsini patlatmadan video bitmeyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videoya 4 like bekliyorum. Atabilirsiniz, atın. Bye bye.